Evet arkadaşlar, bugün SS'te işte bu oyun oynuyoruz. Adını bilmiyorum.
İkinci bölüm.
Evet, ikinci bölümü. En son lanet bir adam vardı.
Mobi mi? Mobi miydi?
Yok.
Gafur Mobi. Evet, buydu.
Bunda afro vardı değil mi?
Var var.
İkinci bölümü izliyor, çok heyecanlıyım. 2 dakika yukarı kaldırır mısın iPad'ini? Tabii şu elini bile yazabilirsin.
Tamam. Ha, böyle.
And you're back with Radio Big. Time for a weather update. I'm happy to report yesterday's conditions will be
Evet arkadaşlar, bu seri çok eğlenceli.
Evet.
carrying through most of today. Actually, all of today. Riders can expect excellent visibility with mountains, low, mid, and high alpine.
Biz oynarken çok eğleniyoruz. Siz eğlenmiyorsanız bizim için sorun değil arkadaşlar.
Of course, this will carry through to tomorrow.
<laughs> Za.
<laughs> Bunu üçüncü yerinde çok böyle değiştirirken çok zor oluyor, biliyor musun Cengiz?
Biliyorum.
Here's something if you're keeping up with event news. Competitors will be racing on
Ya kullanmaya çalışıyorum.
Bu oyunun en iyi tarafını ne biliyor musun?
sampling some of the goods on Snow Jam today.
Hı.
Make sure you and yours make tracks at the peak where you can check it all out.
Çok gerçekçi ve hava çok güzel ya. Ben onu çok seviyorum. Hep bunu oynuyordum ben eskiden.
For all your alpine listening, stay with Radio Big.
Hala da oynarım. Arkadaşlar 4 seri olacak. Değil mi?
Oo, kral. Evet. İkisini ben, ikisini Bekir oynayacak.
Devil May Cry benim.
Arada oynarız ama biz de.
Evet. Ve ben bir tane de Star Wars ya da Transformers çekmek istiyorum.
Transformers.
<laughs> Pardon. Neydi ya?
Transformers.
Evet. Onu çekmeyi düşünüyorum. Aslında böyle çekmemize sakıncası yok ya. Net izliyorlar.
Yani.
Hadi Cengiz, yenersin. Bunu afro alacaksın değil mi sen?
Evet.
Çok güzel. Hadi. Tepik eskisi gibi vuramadım. Ben merak ediyorum. Bunu vurduktan sonra acaba dışarıda bunu dövmüyor mu anladım. Arkana geliyor. İki player de oluyor ama ben video çektiğim için oynayamıyoruz değil mi?
Evet. Onu da yaparız ama.
Aynen, merak etmeyin siz. Yeter ki abone olun. Evet. Biliyor musun bu çok zor oluyor. Hadi hızlı, çok zor yaptın Cengiz. Hey hey. Çok güzeldi.
En sevdiğim hareketleri yapıyorum.
He. SmackDown serisi yapar mıyız?
Hayır. Yaparız. WrestleMania falan. Hayır.
Kendi adamımızı yaparız değil mi? Tamam da SmackDown serisini sen ve ben alırız, tamam mı? Evet, şimdi 4 seri kararlaştırıldık. Yay. Farkında mısın? Çok puan yaptın. 159 bin bayağı çok, çok ya. Değil aslında, ben çok yapıyorum.
Bu yerde.
Güzel. Sek yukarı. Yay. Yes.
Ah.
Muhteşem dediğini sandım ya. Dikkat ol. Biliyor musunuz? İlk defa serilere başladık.
PlayStation oyunu nereden aklımıza geldiyse.
Ama biz de eğlenmiyor muyuz?
Evet, çok güzel oluyor.
Siz de izlerken severseniz.
Kurallar.
Evet Cengiz, şu karlar var ya. Onların içine doğru gittiği zaman yok olmuyor sanırsam. Değil mi?
Ne güzel.
Wow. Çok para kazandık. Değil mi? Yay.
Neden bir kere ben gülemem ki?
1800 oldu. Ama 900 eksi alalım. Hadi. Oh. Ne yaptın?
Ya bu ve şey hareket. Ben şimdi çok puana bak, puana.
Tır. Bugün internet gelecek diye çok mutluyum Cengiz.
Evet.
Parayı alamadık.
Buradaki paraya bak bari.
Afra kaç para biliyor musun? 50 bin gibi bir şey. Pi diyor Cengiz. Sana pi diye şeyler yapıyorum. Arkadaki
Reklam yapalım. Net.
Coca-Cola. Az daha seni görüyorlar. Sadece saçını gördüler.
Güzel.
Oh.
Kaç dakika oldu? Daha tamam. Bunu bitiririz.
9 dakika. Ha?
Bunu bitiririz. Ben save ederim.
İstediğiniz bir oyun varsa söyleyin.
Evet, söyle, her şey var. James Bond'dan her şey var. I'm a James Bond.
Robot is up next right here, going out to all those lucky enough to be listening to me and riding out there.
Vur. Yes.
Dikkat. Biliyor musun sen çok hızlı gidince bulanıyor ya, çok güzel oluyor.
Harika ya.
Gerçekçi oluyor biliyor musun?
Hı hı. Uber yaptık ama.
Süper Uber yapacaksın, tamam mı? Dikkat o. S oldu. U olacak. Yay, çok güzel oldu. Düşme düşme. Güzel oldu ya. Hadi bu da süper P F yaparız o zaman. Track track track. P de oldu.
119 oley.
119 değil. Çok az oldu bu sefer.
Bırak da kendimi avutayım.
<laughs> Aman olsun Cengiz.
Hadi gelelim. Gelemedik. Yazık bana.
Hatırlıyor musun? Böyle siyah bir yerde bir tane bölüm var. Trenin içinden geçiyorsun. Orada bayağı bir yapıyor zaten orada. Biliyor musun?
Hı hı.
Çok iyi gidiyorsun ama ya şimdi bunu doldurmakla uğraşıyorsun.
Yapma.
Yaptım. O neydi ya?
<laughs> Yaptım diyorum.
<laughs> Yaptım diye bağırır. Birazdan 9 dakika olabilir. Kaç saniyeden sonra 9 dakika oluyor?
540. Şu an kaç?
485.
Tamam ya.
Ne kadar çekeriz? Bu bölüm olur. Başka bir tane daha bölüm çekeriz değil mi? Bunu bitiririz. Bir tane daha bitiririz. Ondan sonra kapatırız. Zaten hep final round'unu yaptıktan sonra kapatıyoruz değil mi?
Hı hı. Bunu final roundlarına kapatacağız. Sürekli.
Evet.
Ama hızlı geçtiğimize bağlı ne kadar.
Hep seri yapmak istemişim yani. Sen?
Evet.
Daha demin ki
SG maceralar mesela.
Anne o çok kötü oldu. <laughs> Ama onun girişi çok güzeldi. Merhaba arkadaşlar bugün. <laughs> Çok komikti ama ya. Devil May Cry'de ölmüştüm.
Yes baby.
<laughs> Devil May Cry'de ölmüştüm. O yüzden kapattık onu.
Ama yenisini çektik. Çok güzel oldu. Ya, evet 7 dakika evet.
Çekil.
Erken bitti, ölmüştük ve yanlışlıkla yer boşalmadı yani.
Video durdurdu.
Evet, video durdu. 24 dakikalık video ağzına sıçtı her şey.
<laughs> Çok zordu ama.
Son bir final round yapabilecek miyiz? Yaparız ya.
Tamam. Şu an 10 dakikada 10 dakikayı ya da 10 dakika video.
Müzik harika mı?
Değil. Underground'ın müzikleri çok güzel. Biz şimdi Underground'ın şeyini mi çekeceğiz?
Hadi bakalım.
<laughs> Yes. Bak en öndeki sana meydan okuyor.
We got a little kinky right here. Going out to all of those tuning in to Radio B.
Geçmişsin ona. Geçtim, tam bu kadar basit.
Triklere bak.
Triklere gel hele hele. Minemin lafı aklıma geldi.
Hele.
Hele kuzuma.
Oha, kaç yaptık lan?
Oo, o ne lan?
Boru diyesim geldi ama.
Yuh.
Süper Uber yapacağım şimdi.
R lazım sana. Hepsi gitti.
Maximus.
Süper Uber yapınca çok hızlı gidiyorsun.
Evet, böyle fişek gibi yani.
Hiç sevmiyorum. Orada takılıyorsun ya. Geriye doğru gidiyor. Hadi onu sen almalısın Cengiz. O aldı ama. Alamadı. Shrek, Shrek, Shrek. Çok az yaptın. Neden?
Bu sefer öyle denk geldi.
Öyle icap etti.
Öyle icap etti. Yani Allah
Bekle, R'yi de yapman için azıcık azıcık sabret. Kareye çok basma da. R'yi de yapabilirim. Hadi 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 hadi. Of. Ne yaptın ya? Yere miydi yani? Ha?
değildi.
He. Eğer 3 dakikayı geçmeden bitirirsen senin rekorun olur. Bu da güzel bir seri oldu ya. 11 dakikalık bir şey oldu şimdi. Sanırsam. 10-11 dakika oldu.
Az önce 24 dakikalık video yaptık. Ne diyorsun?
Evet.
Kaç oldu?
10-11. 12 de oldu. Zaten biz kahvaltı yaparken olur değil mi?
Ne Hı.
Ondan sonra gelir bir tane daha çekeriz. 3. bölüm. Biz farkında mısın? Çok video çekmeye başladık Cengiz.
Adam şaka maka adam yenecek şimdi.
Koş Cengiz, koş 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 Seyit. Bir bakıyorum koş dediğim için bırakıyorsun. <laughs> Koşuyorsun öyle.
Evde koşuyoruz değil mi?
Ya kaybettik.
Pislik adam.
Son değil ya, ikinci oldu.
Veremeyeceğimiz maçı verdim.
Kaybedeceğiz yapmayalım. Evet. Evet arkadaşlar,
<laughs>
tam 3 dakikada bitirdik. Hoşçakalın diyelim mi? Diyelim
Evet arkadaşlar, bize izlediğiniz için teşekkür ederiz ve
Serinin devamını gelmesini istiyorsanız izleyin.
evet. Evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Yine çekeceğiz, merak etmeyin. Bay bay.
Bay bay.